İmandan, hubbul vatan minel iman. Peygamber sevgisinden, İslam'dan alıyoruz. Başka nereden alacağız? Ecdadımızın İslam'a verdiği bağlılıkla bizi yetiştiren hocalarımızdan alıyoruz yani.
Manevi değerlerden.
Kur'an'ımız, imanımız.
Kur'an-ı Kerim üzerine alırız. O zaman biz iyi bir Müslüman olursak zaten vatan millet sevgimizin iyi bir Müslümanlıktan geldiğini biliriz. Ben öyle düşünüyorum.
Burada doğduk, burada büyüdük, bu topraklarda yaşadık.
Ahlaka, dine, her şeye dayandırabiliriz. Vatanını sevmek dinden gelir. Bayrak sevgisi gelir.
Buraya aitiz. Yani kültürümüz, geleneklerimiz, yetişme şartlarımız birçok şey aslında. Bunu tarihimizde birleşiyoruz, bayrakta birleşiyoruz, dinimizde birleşiyoruz.
Dinimiz üstünden. Yani dinimiz üstünden seviyoruz. Her türlü seviyoruz yani vatanımızı, milletimizi. Millet birbiriyle kaynaşması lazım yani. Bütün ortak değerlerimiz üstünden. Hepsinden yani.
En çok ne sıkıntı? Jenerasyonda dini eksiklik çok. Allah peygamber sevgisi yok. Helal haram neyse yeme, dünya zevkini tatma metayı, ahiret düşüncesi verilmediği için nesil zebil oluyor yani. Vurdum duymaz bir neslin olması, ben bundan korkuyorum yani. Çünkü bir hedef olmazsa Çanakkale ruhu olmaz. Şehitlik ruhu olmazsa vatan korunmaz ki.
Vatan olmazsa, devlet olmazsa millet olmaz. O yönden sevmemiz lazım. İslam'ı yönünden sevmemiz lazım. İnsanlar geçicidir, insanlar gider ama vatan, islam hep kalır.
Bu vatan kanla yoğrulmuş bir vatan. Geçmişi düşündüğümüz zaman bu vatana değer vermemiz lazım. Kolay kurulmuş bir vatan değil çünkü. Bu yüzyıllardır aynı topraklarda yaşıyoruz. Burada aynı bayrak sevgisine, din duygumuz, yani hepimiz bu toprakların insanlarıyız. Biz birbirimize bağlayan birçok değer var.
Allah sevgisi, vatan sevgisi, aile, millet. Bu çok önemli. Yani toprak çok önemli.
Bizim bu ibadetlerimizi, bu güzelliklerimizi rahat yaşayabilmemiz için bir vatana ihtiyacımız olduğunu zaten bizim milletimiz doğuştan beri bilen bir millettir. Ve bu konuda da mücadelesini vermiş, örneklerle vermiş, şefkatle vicdanı ön planda tuttuğu için var olan bir toplum olduğum için de ben onur duyuyorum.
Gerçekten aile, ana baba Allah'ını, kitabını, peygamberini, mezhebini, Kur'an'ını anlatacak. Bu vatan sevgisi böyledir diyecek. Bu bayrak için neler feda ettiğimizi bu Çanakkale'de yatanlar bir takım şeyleri anlatıp bilgilendirmesi lazım.
Yapmış olduğumuz bu saha çalışması bize bir kez daha gösteriyor ki toplumumuz için vatan millet sevgisinin kaynağı İslam'dır. Ancak bu değerlerin eğitim politikalarında, medya ve içtimai alanlarda sistemli biçimde dışlanması millet olma şuurunu zayıflatıyor, toplumun ortak paydasını yok ediyor. Milli birlik ve beraberliğin yalnızca bayrak ve toprak sevgisiyle değil, bu sevgiyi anlamlı ve güçlü kılacak olan dini ve ahlaki dayanaklarla ve bunu da şuurlaştıracak bir dünya görüşü, fikirle tesis edilmesi gerekmiyor mu?